Geldi.
Belediyeye doğru giderken veririz.
Nerede? Ablam ağlama. Ne kaybettiysen yerine gelecek.
Ağlama ağlama tamam ağlama sen ağlama ağlama.
Bak burada belediye başkanımız var.
Ağlama ağlama.
Biz merak etmeyin.
Tamam ağlama ağlama. Cana, cana gelmedi ya, boş ver hallet.
Sen bak dua et. Abla beni dinle bak, dokuz kişi kayıp. Dua edelim onları sağ salim bulalım. Bunların hepsi yapılır. Senin evin daha güzel yapılır. Hiç merak etme.
Böyle gelmediyse oğlum bu
Ya Merve Hastanesi'nde
Tarla, tansiyon ilacı bir de e, şey.
Tarta.
Ve Sinop Belediyesi olarak, Sinop halkı olarak afetin ilk dakikalarından itibaren Ayancıklı hemşerimiz, Ayancık halkının yanındayız. Ee, ilk geceden itibaren özellikle su, kuru gıda ve ekmek konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşanmıştı. Onları büyük ölçüde çözmeye çalışıyoruz. Tabii en yakın mesafede biz olduğumuz için Büyükşehir Belediye'mizden gelecek olan yardımların biraz gecikebileceğini düşündüğümüz, öngördüğümüz için ilk dakikadan itibaren tüm imkanlarımızla Ayancıklı hemşehrimizin yanındayız. Ee, diliyorum yaraları hep birlikte bir imece usulüyle kısa sürede çözeceğiz. Bütün bu sorunu aşacağız, çözeceğiz, yaralarımızı saracağız. Umuyorum ki Ayancık eski güzel günlerine bir an önce kavuşacak. Tüm Ayancıklı hemşehrimize acil şifalar diliyorum ve tüm Türkiye'ye ben de buradan Sayın Başkanım gibi sesleniyorum. Ayancıklı'nın sesini duysunlar. Ayancıklı'nın içme suyuna ihtiyacı var. Ayancıklı'nın ekmeğe ihtiyacı var. Ayancıklı'nın kuru gıdaya ihtiyacı var. Ayancıklı'nın hijyen malzemesine, temizlik malzeme ihtiyacı var. Bu konuda Ayancık'a malzeme göndermek isteyen arkadaşlar, burası çünkü çok yoğun. Ayancık Belediye ekipleri çok yoğun. Bizimle irtibata geçebilirler. Bize ulaştırdıkları noktada biz anında çok kısa sürede o malzemenin Ayancık'a ulaşmasını sağlarız. Bu konuda tüm Türkiye'nin desteklerine, yardımlarına ihtiyacımız var. Teşekkür ediyorum. Evet.